Aa Elif, ne oldu sana? Hasta mı oldun sen?
Tavsiye
Aa, doktor da geldi bak, görüyor musun? Doktor hanım, doktor hanım, burada bir hastamız var, çok öksürüyor. Ne yapalım, bir muayene edelim mi hastamızı?
Ben onun derdini dinledim.
Evet, hadi bir dinleyelim. Baksana gerçekten çok öksürüyor. Hadi bakalım, şimdi doktorumuz hastamızı muayene edecek. Evet doktor hanım, nesi var hastamızın?
Aa, dört tuta.
Ne?
Tuta.
Kısa mı?
Hı.
Nesi var? Çok öksürüyor. Ateşi de mi var? Bir, din, bir ölçer misiniz buradan? Bak aletler var. Bir ateşini ölçelim, bir şey yapalım. Şununla bir... Evet hadi bir kulağın... Bak burada burada. Doktor hanım burada.
Burada burada. Ay.
Ha, bir kulağını dinleyelim bakalım. Ay bu hastamızın nesi var? Birden oldu. Evde duruyordu. Birden hastalandı.
Attı attı.
Çok mu hasta? Ne yapacağız? İğne yapalım mı? Ne yapalım?
İğne yapalım.
Ay hemen bir iğne yapalım da bu hastamızı iyileştirelim. Doktor hanım. Ay.
Aa, attı.
Olmadı mı? E ne yapacağız o zaman biz? Diğer iğneyi yapalım o zaman. Şuradan bir vitamin iğnesi yapalım. Evet, ne yapacağız o zaman? Ne yapalım doktor hanım? Evet, ne yapacağız o zaman doktor hanım? Doktor hanım, hastamız çok hasta. Sen ne yapıyorsun ya doktor hanım? Şimdi önlüğün sırası mı? Baksana burada hastayı nasıl iyileştireceğiz biz? İlaç verelim mi? Buradan ilaç verelim hastamıza. Evet, buradan iğnesini de yapalım. Evet, biraz düzeliyor gibi sanki. Baksanıza doktor hanım. Rengi falan yerine geldi bayağı. Bir dizlerini bir dinleyelim şöyle. Hissediyor musunuz? Hissediyor musun? Ay ne oluyor bu hastaya ya? Ay ne oluyor ya? Bak bak ayakları nasıl oynuyor? Bakar mısın doktor hanım? Bak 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 ne yapıyor? Balık gibi oynuyor ayakları. Sen hasta değil misin yoksa? Bizi mi kandırdın sen? Ay inanmıyorum sana. Ay baksana nasıl iyileşti. Ay ah Elif, ah bizi korkuttun sen de. Merhaba çocuklar. Biz yine Elif'le bir oyun parkı macerasına başlıyoruz. Bekle ama bekle, yetişemiyorum sana. Hadi bakalım. Çık Elif'ciğim. Elif'le böyle bir oyun parkına geldik arkadaşlar. Bakalım Elif neler yapacak oyun parkında. Hadi getir bakalım onu. Ama sen ondan çok korkuyorsun Elif. Elif dur, ben seni yapayım mı? Bekle. Ha, sen kendin mi yapacaksın? Tamam. Tamam, her şeyi ittirebilirsin sadece. Sen binip de gitmeyi çok sevmiyorsun, korkuyorsun ya. Sadece bunu ittirebilirsin istersen. Binecek misin? Tamam, ittir o zaman. Huu, gidiyor, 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 gidiyor. Aferin sana. Gel bakalım diğer yerlere gidelim. Elif hamster oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok yavaş dönüyor zaten Elif. Korkmana gerek yok, tamam mı? Uzanabilirsin istersen. Uzan bakalım.
Korktun mu? <laughs> Ama çok yavaş dönüyor zaten Elif. Toplara binmek ister misin? Hadi bakalım neler yapacağız. Ay burada bir tane Hello Kitty'li otobüs var. Ona mı bineceksin? Dur. Ben bindireyim seni, bekle. Dur dur düşeceksin şimdi, bekle. Hadi zıplaman lazım. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Aferin sana. Gördün mü bak. Elif kendisi bindi sonunda. Tabii birazcık yardımcı oldum ama olsun. Hadi bakalım. Sevmedin mi? Aferin. <laughs> Elif. <laughs> Maymun gibi nasıl sallanıyorsun Elif? Gel bakalım. Gel bak orada top havuzu var. İstersen ona gidebilirsin. Bunlar kocaman Elif. Bak burada Hello Kitty'li otobüs var. Hadi bin bakalım otobüse, çalıştıralım. Bozuk mu bilmiyoruz ki. Direksiyonu da var yeşil. Evet. Onu da mı sevmedin? Bak çalışıyor, bozuk değilmiş Elif. Hadi gel. Bu sallanılıyor mu? Bu nasıl? Ha bak abla oradan çeviriyor Elif. Ha dönüyor musun? Sıkı tutun. Sen tutun tutun düşersin. Ayaklarını kaldır istersen. Korktun mu? Hadi in o zaman, korktun sen. İn bakalım. Ha bak bunu yapabiliriz Elif. Buradan topları dolduracağız. Gel gel. Gel bak. Şuraya girelim. Gel Elif'ciğim sen de içine gir. Buralara topları dolduracağız. Buradan üstümüzden toplar düşecek Elif gel. Hadi. Hadi. Efendim? Ha burası senin yerin mi? Tamam hadi koy ama koy. Açılacak bak birazdan. Hadi ben de şuradan yapacağım. Hadi. Üstümüze toplar yağmur gibi yağacak, tamam mı Elif? Evet doldur doldur. Evet. Doldur bakalım Elif'ciğim, ben de buradan yapıyorum. Baksana her yere toplar doluyor Elif. Evet ama doldurmamız lazım. Biraz acele etmemiz lazım. yirmi sekiz, yirmi yedi. Çok az bir süremiz kaldı. Evet yirmi iki. Devam et, devam et. Evet bak hepsi dolmaya başladı, görüyor musun? Efendim? Puf diye inecek hepsi tepemize. on iki, on bir, dokuz, sekiz, yedi. Elif çok az kaldı. Evet hadi şimdi açılacak bak. Evet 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 açıldı Elif. Vuu, Elif.
<laughs> Çok güzel. Hadi bakalım tekrar yapalım mı?
Evet.
Hadi. Doldurmaya başla Elif. Ama kapansın öyle. Bak önce kapakları kapanıyor. Evet şimdi doldurabiliriz. Hadi başla Elif. Tekrar doldur anneciğim. Doldur doldur. Bu sefer daha çok dolduralım, tamam mı?
Tane doldurmuşum.
Hadi.
Üç.
Evet çok doldur, tamam mı? Başladı mı dolmaya? Evet başlamış Elif. Hadi bakalım ben şuradan atıyorum arkadaşlar. Elif de oradan. Evet. Doldur Elif'ciğim. Kaç saniye kaldı? otuz yedi, otuz altı. Sen oturamazsın Elif. <laughs> Basket batıyorsun Elif'ciğim. Hadi bakalım. Doldur yirmi sekiz saniye, yirmi yedi. Doldur Elif'ciğim.
Ay bir yapacağım.
Tamam, ay bak başka çocuklar da geldi. Onlar da doldursun, tamam mı? Daha çabuk dolar. Daha çok dolar. Evet on beş saniye doldur. Çok az kaldı. yedi saniye Elif hadi. iki saniye Elif dökülecek şimdi Elif. <laughs> Elif çok güzeldi. Hadi başka yere gidelim.